Saygıdeğer arkadaşlarım, ben Hasan Öksüz.
Bu güzel parçamızda Akçaabat Çayırbağı'na gelsin. Mavi Karadeniz izleyenlerine gelsin. Çok sevdiğim sanatçı abim, saygı duyduğum bir abim Hasan Öksüz'e gelsin.
Okudum hayatımı, okudum yazamadım, okudum yazamadım, okudum yazamadım. Mecbur oldum Ali, ben kara hesap yaptım, ben kara hesap yaptım. Hesap ettim hesabı, hem çarptım hem de böldüm. Doğruluğunu baktım, ben yaşayırken öldüm, ben yaşayırken öldüm. Beklerdim kuzuları, duman geldi de gitti. Niceleri vardı, hepsi göçtü gitti. Gidemem onlara ben, onların yolu ırakı. Hepsi göçtü gitti. Ne kelek var ne çırnak. Allah niye edeceğim? Dağlar dumanlıydı, bazıları göç etti. Yazın ortasıydı, yazın ortasıydı.
Nasıl düştüm bu hala? Vallahi bilmiyorum. Değil ölüm elimde yar. Ölsem mi, ölsem ölüm yirmi. Ne çok püsküller taktın sevgilim kuşağına, babaanneleri ettiler de bu sefil gariban uşağına.
Bazı bir şey demem, acı olur mu yeri, acı olur mu yeri, acı olur mu yeri? Yarın yola gitmedim, döneyim mi geri? Alaca tosunumun keleşine eşine, döneyim mi içeri? Göçlerin peşine, göçlerin peşine.
Bilemez bunu kimse, gönlüm oradan bakayım. Göçlerin peşine, bu yaşlarım akayı, bu yaşlarım akayı. Artık buradan çıkamam, ömrüm ermiştir sona. Ölürsem cenazemi yadırın Trabzon'a, yadırın Trabzon'a.
Hepinize iyi akşamlar, iyi günler, iyi yarınlar efendim.